ACA Hotels and Resort ilk oteli ACA Erzurum Thermal and Spa ile Erzurum'da. Medya, lojistik, inşaat ve enerji sektörlerinde yaptığı yatırımlarla ülke gelişimi ve istihdamına katkı sağlayan Türkiye'nin önde gelen iş insanlarından Memet Aca, büyüme yolculuğuna ACA Erzurum Thermal and Spa ile turizm sektöründe devam ediyor. Şehir merkezine yirmi kilometre, havalimanına sekiz kilometre, Palandöken Kayak Merkezi'ne yirmi beş kilometre uzaklıkta olan ACA Erzurum Thermal and Spa, iş seyahati, kültür, sağlık veya kayak turizmi için bölgeyi ziyaret edecek yerli ve yabancı tüm misafirlere dört mevsim benzersiz bir konaklama deneyimi sunacak. Erzurum'un merkez ilçelerinden Aziziye'de on iki bin beş yüz metrekarelik bir kapalı alan üzerinde yer alacak ACA Erzurum Thermal and Spa, uluslararası standartlarda tasarlanmış sekiz süit, bir kral dairesi olmak üzere toplam yüz oda ve yüz altmış yatak kapasitesiyle misafirlerini ağırlayacak. üç yüz metrekarelik kadın ve erkek havuz alanlarına ek, içerisinde on beş metrekarelik havuz, mutfak ve dinlenme alanları bulunan sekiz aile kabini, sauna, Türk hamamı ve masaj odaları bulunan sağlık kulübüyle otel, rahatlatıcı bir dinlenme deneyiminin yanı sıra spor ve eğlence aktiviteleri de vaat ediyor. Otelde ayrıca bin metrekarelik açık alanda düğün, nişan gibi organizasyonlar için avlu bahçe, restoran, kurumsal etkinlikler ve toplantılar için beş yüz kişilik çok amaçlı bir salon, çocuk kulübü bulunuyor. Otel projesine ek olarak uluslararası yolculuk yapan tır şoförlerinin konaklayacağı misafirhane, restoran, yük indirme ve bindirme rampalarıyla üç antreponun konuşlandığı yetmiş tır kapasiteli lojistik merkezinin yer aldığı bir sosyal tesiste hizmete girecek.